Doğuma artık birkaç hafta kaldığında annelerin sütyen giymesini fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü ne oluyor? Sütyen giyince memeler baskılanıyor ve oradaki hazırlıkların biraz önüne geçmiş olabiliyoruz. O yüzden son dönemlerde fazla sütyen giymemekte fayda var. Doğum sonrasında ise emzirme sütyenini de iyi seçmek gerekiyor. Çünkü yanlış sütyen aldığımızda ne oluyor? Memelere baskı uygulanıyor ve süt üretimi baskılanıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ona göre sütyen seçimi çok önemli. Tabii burada biraz kafa da karışabiliyor. Şimdi doğum sonrası dönemde göreceksin. E, süt dolduğunda memelerin kocaman olacak, emzirdiğinde küçülecek. E, haliyle hangi bedene göre seçeceğiz kısmı da biraz açıkçası kafa karıştırabiliyor. O yüzden doğum sonrası dönemi görüp aslında sütyen almak, bu seçimi yapmak daha doğru oluyor. Doğum öncesinde annenin kafası karışabiliyor çünkü kendi eski numarasına göre veya hamilelikteki bedenine göre alabiliyor. E, bu da istediğimiz bir şey değil. O yüzden mümkünse belki şu sıralarda hamilelikte atlet gibi olan emzirme sütyenlerinden alıp doğum sonraki dönemde bak bakalım memen nasıl oluyor, ne oluyor, ona göre sütyen seçimi yapabilirsin.